Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de on birinci arenaya geçiyorum. Arkadaşlar lütfen destem, destem, deste taktiklerini yorumlara bekliyorum. Çünkü on birinci arenada mükemmel kartlar var. Seçemem ben. <laughs> Evet. Tomruk, Mega Şövalye, Cehennem Ejderi, Koç Binicisi. Daha çok fazla kart var. Güzel. Bir de destemi değiştirdim. Biraz hızlandırdım. Binici aldım desteğe. O kadar. O zaman uzatmadan fazla geçelim oyuna. Şöyle. Tamam. Desteği döndürdük. Binici soldan. Sağ tarafı aldık. Çok iyi. Çok iyi. Korumalar atayım şuraya. Tamam. Mega Minyon alsın dart. Sol, sağ tarafı bir anda aldık. Gelsin o biraz daha. Sol taraftan binici bastım. Tamam, iksiri yok şu anda. Oraya vurur. Binici. Dart koydum. Sağ taraftan gidiyor. Kule takası yapamayız. İskelet ordusu koydum. Tamam, domuz binicisi sağlamadı. Çok rahatız. Şu anda öndeyiz çünkü. Çok güzel oklar. Da, oklar fırsatı verdi adam bana. Niye kullanmayayım değil mi? Domuz binici açacağım da adamın kulesinin yıkılmasını bekliyorum. Tamam, şöyle atayım. Şuraya da şöyle var. Dart.
İskelet ordusu. Binici tekrar. Sol tarafa. Sol tarafa alacağız. Kafaya taktım ben orayı. Tamam, dart koydum. Valkür. Ve bitti burada. Çok iyi. İnşallah geçmişizdir. Şöyle oklar atalım. İyi oyunlu diyelim. yirmi sekiz aldık. Geçemedik büyük ihtimalle. otuz sekiz aldık pardon. yirmi sekiz dedim. Evet, ucunda kaldı. Eğer bu maçı kazanırsak on birinci arenadayız. Çok heyecanlandım. Dur. Evet, çok heyecanlandım. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Korumalar. Şöyle deste dönsün. Şöyle rahat oynayacağım. Şöyle iskelet ordusu attık. Valkür basayım bir de. Dart. X yayı oynuyor adam. Sıkıntı biraz bizim için. Ama olsun, yapmaya çalışacağız bir şeyler. Arkadaşlar oduncuyu bilerek koymadım. Çünkü çok pahalı. Yani arkadan binici. İnternet. Tamam, geldi. İnternet sıkıntısı yaşadık ama olsun. Şuraya Valkür basıp büyücüyü öldüreceğim. Bir de destek olarak Valkür'e korumalar basayım. Oklar cadıya. Dart koyayım.
Tamam, güzel. Adama çok fazla vurduk. Çok iyi o yüzden. Şöyle Tesla. O Valkür. Hemen acil Valkür koydum. Korumalar da bastım. Tamam. İlk seviye altı seviye olduğu için çok sıkıntı çıkartmıyor bize. Binici attım sol taraftan. Mini Pekka ile iksirini kullandı. Oduncu da bastı. Tamam. Sağ tarafa bayağı bir vuracağız. Mini Pekka bastım. Bir iskelet ordusu. Tamam. Güzel. Sağ tarafa Valkür. Valkür'ü elimizden çıkardık. Eyvah. Hadi cadıyı alır mı? Aldı, adamsın be. Şöyle dart. Hemen şöyle şöyle yaptık. Hadi alalım. Valkür. Korumalar. Aldık sağ tarafı. Çok iyi, çok iyi, çok çok iyi. Şöyle. Ve on birinci arena. Evet, alkış. Evet, çok iyi. Geçtik on birinci arenaya. Arkadaşlar çok mutluyuz. Evet. Şöyle. Aa, ücretsiz. Ha, önceki ödül. Beleş zannettim ben de ya. Girelim. Umarım yenilmeyiz. Yenilirsek sıkıntı çünkü. Oo. Belli oldu. İyi deste var. İyi destesi var. Belli oldu. Şöyle mini pekka atayım. Binici. Yaparsın be binici. Tamam, güzel. Adamın inşallah bende olmayan kartları yoktur. Yani on birinci arena kartları. Tamam, avcıyı alırız. Sıkıntı yok. Avcının evrimi yoktur inşallah. Yani avcımın ev, avcı evriminin üç parçası verildi. üç. Oduncuya da öyle yapıldı. Dart'a da.
Şöyle oklar atalım. Bir de mini pekka. Binici. Tamam, güzel. Korumalar. Dört. Tamam. İyi şu anda. Tahmin yapmaya çalıştı, olmadı. Tamam, o vursun biraz. Sıkıntı yok. Saldıramıyoruz ki adama. Habire bir şeyler atıyor. Orayı savunurken şuradan korumalar basalım. Dart koyalım. Adam hep aynı kartları koyuyor. Tamam, güzel. Güzeliz. Relaksız. Korumalar şöyle. Binici ters tarafa. Adam önde şu anda ya. O tahmin etti orayı. Sıkıntıdayız şu anda. Ama iyi bir maç dönüyor. Oraya fake atar. Çok iyi fake attı da. Adamın topunu geçemiyoruz ki ya. Tesla daha kullanamadım bile. Bak yine tahmin edecek. O yüzden oklar. Tamam. Elinde top yokken şöyle bir domuz binicisi. Nasıl var ya? Elinde top. Yenilik gibi ya biraz.
Ters tarafa domuz binicisi. Zıpla oradan domuz binicisi. Hadi lan. Bir kere olur o tahmin. Aga bir kere olur o. Her şeyi basıyorum, adam öyle bir savunuyor ki. Yenildik ya. Vallahi çok uğraştım ama iyi oyundu diyelim şöyle. Adam çok iyi vurdu oraya. Vallahi. yirmi bir düştük. Öbür arenaya düşmedik ama. Güzel. Tam üç bin dört yüzdeyiz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. on birinci arenaya geçtik. Hoşça kalın. Bay bay.